O ilk düdük geliyor. Başarılar Kardemir Karabükspor. Serbest vuruşu şimdi kullandık. Kale alanına doğru gidecek ama savunma bırakmadı. Dönen topa vuruş. Avuta gidiyor. Son derece etkiliydi Traore.
Bu kaptırdığımız pozisyondan sonra Karabük takımının kayması, topun olduğu bölgede yerleşmesi çok güzel. Tarafta yani bu bizi seyredenler bunu görmüyor ama güzel bir resim görebiliyorsun Karabük takımında. Takım halinde.
Yine süratle ceza alanımıza doğru sokuldu. Saint-Etienne erken hamleyi yapmak istedi. Başaramadı. Tabano ortası geldi. Gradel sekti. Vuruş. Top ağlara gidiyor. Erken gelen bir gol oldu. Top ağlara gitti ve Monepike Saint Etienne'i 1-0'lık üstünlüğe taşıyor 14.
Pozisyon yok.
dakikada.
Yani şurada pozisyon yok. Soldan gelen orta kaç kişiyi geçti Alper?
Orta geliyor Tabano'dan. Gradel de geçti. Ardından Monepike top ağlarımıza gönderiyor. Lemuen'den uzun mesafeli. Yine Mevlüt'e doğru. Waterman'dan sekti, çok büyük hata. Hani Allah korudu burada. Topu alıyor Peren. Tabano. Baskı geldi, o baskı sonrasında Ahmet İlhan kazandı topu. Bu ani ataklar çok önemli. Haydi Ahmet İlhan. Son çizgiye doğru indi. İyi götürdü. Ahmet İlhan iyi de yere.
Çok iyi.
Kumbela çevirdi ama Rufiye'de kaldı. Mustafa Sal yerde. Oyun devam ediyor. Ahmet İlhan'ın önüne atabilirsek. Tehlike büyüyecek, Ahmet İlhan top önünde buldu ama serbest vuruş kararı geldi. Bir kez daha izleyeceğiz burada pozisyonu.
Faul.
Evet, ona müdahaleyi yapmış.
Faul, faul, faul.
İkinci yarının ilk düdüğü çalıyor. Yine başarılar diliyoruz. Kalbimiz Kardemir Karabükspor'la. Amuma ile birlikte ama Amuma ayrıldı. Şimdi Max Gradel uzak noktaya, oldukça uzak bölüme gitti. Teofil Kateri. Topu elinde tuttu. Teofil Kateri Waterman'a geçti. Aman dikkat. Gradel vuruyor ama çok iyi atladı orada Tanju. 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 Tanju onun ortası. Akpala dokunamadı. İşte Tolunay Kafkas. Tabano. Şu ada doğru offside yok diyor yardımcı hakem. Faul bekliyoruz. Oyun devam ediyor. Şuat. Topu yine oyunda olduğu işareti geldi. Ardından dışarı gidiyor. İlk uzatma devresi başlıyor. Lemoine. Flemen önünde. Lemoine ceza alanına doğru. Wolfswinkel. Gözler Ukraynalı hakemde, müdahale yok diyor. Bir penaltı beklentisi var Saint-Etienne taraftarında. Pozisyonu bir kez daha izleyeceğiz.
Çabuk çıkma düşüncesi var Mustafa Sal. Şu anda topla buluşturduğu yerde. Şimdi Wolfswinkel, aman dikkat Wolfswinkel. Hadi Waterman, hadi çocuklar. Çıktı bu top. Şimdi Tanju'nun, Emre'nin birlikte kapatması müthiş bir tehlikeyi önledi. Şimdi şu adın ortası uzak nokta, aman dikkat.
10 numara 10 numara. He?
Tabano dışarı attı. Saint-Etienne taraftarı görüntüye geliyor. Max Gradel kaydı, topu da kaybetti. Yine geliyoruz Hakan'la. Hakan bu kez vur. Hakan bu kez vurdu ama.
Ama Ahmet bomboş. Ahmet İlhan bomboş.
Evet, Ahmet'in önüne yuvarlayabilseydi çok önemli pozisyon olacaktı.
Atsı önüne kaleciden karşı karşıya.
Savunmanın arkasına dikkatli olmak lazım. Yiğit bu kez müdahaleyi yapıyor.
Oyna oyna oyna.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Direkt topa müdahale.
Oyna.
Yine Saint-Etienne taraftarı penaltı kararı bekliyor. Şuat. Onun ortası kale alanına. Waterman direkten döndü top.
Yalnız kaleciye faul var mı orada?
Korner. İzleyelim.
Yalnız orada yani engellemiş.
Bir şarj var orada, evet. Ve 120 dakikada 1-0 sona eriyor hocam.
Bitti.
Çok heyecanlı bir an. Şuat geliyor. Şuat vuruyor.
İyi attı. İyi penaltı attı.
Gol oldu. İşaret geldi. Erdem. Erdem vurdu, golü attı.
Bravo.
Hem de sakin, net bir vuruşla golü attı.
Bravo Erdem. Çok.
Pogba köşeyi tahmin etti Waterman ama müdahaleyi yapamıyor. Hakan. Hakan golü attı Hakan.
Bravo. Bravo.
Golü attı Hakan. Mone Pique. Mone Pique.
Müthiş vurdu ya. O nasıl vuruş?
Mabiala.
Süper.
Mabiala 3-3. Bravo Mabiala. Klemen. Waterman.
Kurtardık. Süper.
Waterman çıkardı.
Evet.
İşaret geldi. Aykut geldi. Aykut. Aykut. Rufiye çıkardı.
Yapma Aykut yavrum be. Yapma Aykut yavrum be.
Yine denge var. Gradel. Gradel. Bu da onların şansı oldu.
Avukat.
Direğe çarpan top ağlara gidiyor. Bu da onun şansı oldu. Ahmet İlhan vuruyor. Rufiye çıkarıyor. Gruplara veda ediyoruz.